Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Birkan. Bugün sizlerle beraber, arkadan kuşun sesi geliyor, özür dilerim. Bugün arkadaşlar tren çekilişi hakkında bir konuşacağım. Sonra e, hemen videoyu bitireceğim. Çok kısa olacak zaten. E, arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen videoda e, bir tren çıkarttım. Ve bu treni dedim ki işte belirli bir like belirledim. Bunu yaparsanız treni size vereceğim dedim. Siz de e, belirli like'ı geçmiştiniz. E, yorumlara baktığımda arkadaşlar e, hiç kimse Instagram'ını yazmamış. Bugün e, katılma şartlarını falan e, anlatacağım. Arkadaşlar katılma şartı kanalıma abone olacaksınız. E, ve arkadaşlar yorumlara şöyle yazın. Bakın aynen katılıyorum yazın bakın. E, sonra Instagram yazın, Instagram adresine girin. Eğer siz, sizde Instagram yoksa açıklama kısmında Discord adresimiz var. Bu arada kuşlar hiç ötmezdi, şimdi öttü, neyse. Ee, Discord adresimiz var. Ee, katılıyorum. Ee, Discord adım yazın. Mesela benimki ORealStarTR T R hashtag e, bir şey e, doksan dokuz sıfır bir miydi, öyle bir şeydi. Böyle isminizi yazmayı unutmayınız. Böyle yazınca e, çekilişe otomatik katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. E, diyeceğim bu kadardı. Bir de son olarak video gelmemesi alakalı bir şey diyeceğim. Arkadaşlar video çekmedim çünkü e, şu aralar, şu aralar Minecraft ve Team Fortress iki diye bir oyuna sardım arkadaşlar. E, çok eğlenceli geliyor ve hiçbir şekilde Roblox'a girmedim bu süre içerisinde. E, arkadaşlar bu arada sizlere bir şey daha diyeceğim. E, öncelikle mesela çözünürlük kaç diye soruyorsunuz. E, size F P S nasıl arttı, arttırılır diye bir video çekmek isterim açıkçası. Siz de isterseniz yazmayı unutmayınız. Ona göre davranacağım. Neyse bugünlük bu kadardı. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.